1907 yılında kurulan General Electric Transportation başka videolarda ve belgesellerde gördüğümüz devasa ve sıra sıra uzanmış dizel elektrikli lokomotifleri ile demiryolu taşımacılığı konusunda dünya genelinde yaygın bir üne sahip. Bugün 50 ülkede 17 binden fazla lokomotifiyle hizmet veren şirket milenyumun başında sürekli sıkılaşan emisyon kuralları bağlamında -9 ve AC4400 CW serisi lokomotiflerde kullanılan mevcut 7 FDL serisi motorları değiştirmeye devam edip etmeyeceği sorusuyla karşı karşıya kaldı. Gelecekteki standartları karşılaması bakımından da kısmen hem 7 FDL hem de HDL motoruna dayanan tamamen yeni bir içten yanmalı motor geliştirilmesine karar verildi. Yeni GV12 motorunda 16 silindirli 12 FDL7'nin performansını korurken sadece 16 silindir kullanıldı. Bu aynı zamanda güvenilirlik üzerinde olumlu bir etki yaratarak parça sayısını da azaltmış oldu. Aynı zamanda GV16'nın 16 silindirli bir versiyonu 7 HDL 16 motor seviyesinde güç ile geliştirildi. Evolution lokomotif serisini oluşturacak bu gelişmeler birkaç yıl sonrasında kıta Avrupa'sı için de yeni bir lokomotifin doğmasını sağlayacaktır. Kıta Avrupa'sında yüksek çekiş gücüne sahip ve az yakıt maliyetine sahip olan bir lokomotif geliştirme fikri ortaya çıktığında, bunun temelini kendi ürettiği Evolution serisinden alan General Electric, daha güçlü, daha temiz ve yakıt açısından daha verimli bir lokomotifi ortaya çıkardı ve bu lokomotifler PowerHaul olarak isimlendirildi. PowerHaul serisi General Electric'in teknolojik açıdan en gelişmiş serisidir. Lokomotifler daha hafif aks yükünü desteklemek için yüksek çekme gücü sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. PowerHaul serisi lokomotifleri daha ağır yükleri diğer lokomotiflere kıyasla rahatlıkla taşıyabilir. Çünkü General Electric'in eşsiz AC bireysel aks çekiş kontrolü teknolojisinin lokomotifin kalkışlarında, yokuşlarda ve belirgin tekerlek kaymalarını önemli ölçüde azaltacak şekilde tasarlanmıştır. Bu da performansın optimize edilmesine ve boşa harcanan enerjinin azaltılmasına yardımcı olur. Bakım maliyetlerini ve buna bağlı arıza sürelerini önemli ölçüde azaltır. Havalı frenlerle birleştirildiğinde PowerHaul serisi lokomotifin dinamik frenleme, daha ağır yükler taşıma sırasında daha yumuşak yol tutuşu sağlar. PowerHaul'ın kabini maksimum verimlilik sağlamak için ergonomik olarak tasarlanmıştır. İlk olarak İngiltere'de kullanıma sunulan ve sınıf 70 olarak isimlendirilen PowerHaul lokomotifleri 16 silindirli 3700 beygir P616 motor, Evolution programından elde edilen bilgi ve kanıtlanmış bileşenler ile birleştirilmiş bir Jenbacher tasarımına dayanan yeni bir üründür.
Motor Avrupa Birliği 3A emisyon kurallarına uygun durumdadır. General Electric Aralık 2008'de Tülomsaş ile işbirliğine gitmeyi tercih etti. Bu durum Türk demiryollarında hem güçlü bir lokomotifin yol almasını sağladı hem de yepyeni hikayelerin önünü açtı. 2019 yılında Körfez Ulaştırma PowerHaul sınıfı lokomotiflerden 5 adet satın aldı. Lokomotifler Tülomsaş'ta üretildi. Üretilen lokomotifler Avrupa Birliği 3A emisyonları ve Türk Standartları Enstitüsü birlikte çalışabilirlik standartlarıyla uyumlu, en yüksek performanslı orta ağırlıklı bir lokomotiftir. Common Rail yakıt enjeksiyonlu teknolojik olarak gelişmiş 16 silindirli 3700 HP PowerHaul P616 motorla donatılmışlardır. Lokomotif yakıt tüketiminde %18'lik bir azalma sağlarken maksimum güç çıkışı sağlayabilir. Ayrıca yüksek performanslı AC çekiş kontrol teknolojisi ve bağımsız aks kontrolü ile gelişmiş güvenilirlik ve çekiş gücüne sahiptir. Bugün Körfez Ulaştırma'da 5 adet lokomotif aktif olarak kullanılmaya devam etmektedir.